Yugi ve bugi, eğlencenin zevki. Biraz deli olsa da onlar çok iyi. Yugi ve bugi, eğlencenin zevki. Biraz deli olsa da onlar çok iyi. La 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 la. La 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 la. Of. Yine kaldık. Hala buradayız, portaldayız. Çok üşüyoruz. Şöyle ilerleyelim azıcık. Azıcık da geri gidelim. Azıcık ilerleyelim. Azıcık gidelim. Azıcık, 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 azıcık. Aa, çocuk donmuş. Çocuk donmuş gördük. <laughs> Bence sen kardeşim gitti. Tamam. Ben böyle ormanlara gidiyorum. <laughs> Beni kurtarın. Tamam, seni kurtaracağız. Ama ilk önce seni tutmamız lazım. Gel, gel. Kardeşim sen de gel. Gel gel. Gel gel gel. Hiçbir yere gidemezsiniz. Burası benim mağaram ve ben onu aldım. Git, gidemezsiniz. O çok kötü bir yese. Çok kötü bir yeseydi ama. Ne ablası? Senin arkadaşın ya ben. Birazcık kafam gitti, tamam. Şimdi. Bugi ve Yugi. Ay, şarkımızı çok beğeniyorum ama ben ya. Ay ya, ya, ya. Abla ne ya? Tamam tamam, abla demek istemedim. Arkadaşım arkadaşım arkadaşım. Onlar ne ya? Mağaralar, sarmaşıklar geliyor. Oh oh. Canım çok yandı. Kardeşim, kardeşim ne kardeşi? Benim de kafa gitti. Biz deliyiz ya azıcık. Kafamız gidip geliyor.
Tamam o zaman. Bir şey diyeceğim ama burası neresi? Arkamızda mı yoksa? Arkamızda mı yoksa? T harfi. Basmamız lazım galiba. Arkadaşlar üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun. Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Yugi ve Bugi size bay bay diyor. Her gün yeni maceralar hep geliyor.